Merhabalar sevgili ikizler burcu dostlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Sevgili ikizler, bugün sizin için kahve falı bakacağım. Evet, şöyle genel bir kahve falı bakalım. Daha sonra ise tarot kartlarımla iş hayatınıza ve aşk hayatınıza ayrı ayrı bakmak istiyorum. Bu arada beni ilk defa izleyenler için sizler de hoş geldiniz diyorum. Sizler de dileğinizi tutarak niyete dahil olabilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma henüz abone değilseniz abone olabilirsiniz. Ayrıca e, videomu beğenerek, yorum yaparak beni destekleyebilirsiniz. Sevgili dostlarım, hazırsanız şöyle güzel bir kahve falıyla başlayalım. Neyse haliniz o çıksın falınız diyerek şöyle fincanımı açmak istiyorum. Evet. Şimdi şöyle bir göz atın sizler de. Sevgili ikizler burçları. Şimdi arkadaşlar, bu ara birisi sizin sinirlerinizi bozuyor mu? Sizi e, ya böyle bile bile sanki sinirlendiren birisi var da. Hem de e, çok yakın etrafınızda, çevrenizde dolaşan bir insan. Ama bu kişinin sizi kıskandığını görüyorum. Zaten siz hissediyorsunuz. Bir K harfi veya bir R harfi isminde, soy isminde olabilir bu kişinin. Evet, bir yola gitmeyi düşünüyorsunuz arkadaşlar. Uzak bir yere gitmeyi, belki uzak bir yerde yaşamayı, belki taşınmayı düşünüyor olabilirsiniz. Artık yaşadıklarımdan bıktım. Artık e, her şeyin aynı olmasından veya bir şeylerin e, üzerime gelmesinden bıktım diyen ikizler burçları var. Ve e, özellikle e, şehir değişikliği, ev değişikliği, hani illa şehir değişikliği de olmayabilir. Evinizi, yaşadığınız evi değiştirmek istiyor olabilirsiniz. Yalnız kalmak istiyor olabilirsiniz. Hayatınızı yeniden düzenlemek istiyor olabilirsiniz. Bununla ilgili yedili vakitleri beklemek isteyeceksiniz. yedi gün, yedi hafta, yedi ay veya yedinci ay e, bunun için beklediğiniz süreler olarak görünüyor sevgili ikizler burçları. Bu arada e, birisini çok düşünüyorsunuz, çok özlüyorsunuz görüyorum. Bir taraftan onu düşünüyorsunuz, bir taraftan yani bakın bu sevdiğiniz insan olabilir. E, şöyle ki onu düşünüyorsunuz, aklınız onda ama o benim için doğru kişi mi, acaba doğru mu yapıyorum onu düşünmekle veya e, kendime engel olmalı mıyım, frenlemeli miyim, duygularımı frenlemeli miyim? Bunları da düşünüyorsunuz bir taraftan. Yani ondan bir şeyler bekliyorsunuz arkadaşlar. Bakın aklınızda birisi var ve onun adımlarını bekliyorsunuz. Onun tarafından baktığım zaman e, diyor ki bizim bir araya gelmemiz zor diyor. Yani seninle diyor bir şeyler olsun istiyorum ama sanki e, olması zor gibi bir enerjide bakıyor.
Ee, ya çok kara kara bulutlar var bu insanın tepesinde. Sıkıntıları çok fazla, dertleri, tasaları çok fazla, çözemediği konular var. Evet diyor, gönlümdesin benim diyor ama ben diyor çok e, yorgunum, çok mutsuzum, kötü hissediyorum. Hayatımda büyük çıkmazlardayım ve bu çıkmazlardayken sana nasıl adım atabilirim ki diyor sevgili ikizler burçları. Evet, biraz dinlenmek istediğiniz bir dönemdesiniz. Bakın burada özellikle durup dinlenmek istediğinizi görüyorum. Ya etrafınızdaki konuşmalardan, laflardan, sözlerden ve insanların enerjisinden yorulmuşsunuz. Aslında hani çalışmak, koşuşturmak, bir şeyler için uğraşmak değil sizi yoran. Çevrenizdeki insanların böyle negatif enerjileri, belki beklemediğiniz işte tavırları, adımları, konuşmaları, bunlar sizi çok yormuş. Siz de bu yüzden biraz böyle durmak, dinlenmek, böyle herkesten uzaklaşmak istiyorsunuz. Az önce de dedim, böyle bir yalnızlık enerjisi hissediyorsunuz. Yalnız kalmalıyım, yalnız olmalıyım, belki hayatımı yeni baştan böyle kurmalıyım gibi düşünceleriniz olabilir. Ee, çok sivri dilli konuşan birisine karşı siz de çok kırıcı konuşmuşsunuz. Yani bu kişi biraz kırılmış size. Altılı bir vakitte sizi arayıp şey diyebilir. Ya bak sen beni çok kırdın, çok üzdün diyebilir. Ama şöyle bir şey var. O sizi geçmişte daha fazla kırmış. Bir konuşma yapacaksınız aranızda ve e, aranızdaki konuyu çok uzatmayacaksınız arkadaşlar. Evet. Şimdi bu arada e, ayrılan iki kişinin haberini alabilirsiniz. Yani böyle tanıdığınız, e, yakın çevrenizden birisi partnerinden ayrılabilir. E, onun haberini aldıktan sonra bayağı şaşırıyorsunuz. Çok e, yani beklemediğiniz bir şey gibi bu. Ama onun yanında da olacaksınız. Onu destekleyeceksiniz de aynı zamanda. Evet, şöyle tabağımıza da bakalım sevgili ikizler burçları. Şimdi arkadaşlar, hepiniz için demiyorum bakın bu söylediğimi. Bunu uyumlandığı şekilde lütfen kabul edin. Ee, iki kişi arasında kalmış olabilirsiniz. Yani birisi var gönlünüze çok hitap ediyor. Birisi var mantığınıza çok hitap ediyor.
Yani bunu hepiniz için söylemiyorum. Bakın hayatınızda böyle bir durum varsa siz ne yapacaksınız arkadaşlar? Siz aslında gönlünüzün, kalbinizin sesini dinleyeceksiniz. Çünkü bunu böyle dinlemekten kendinizi geri alamıyorsunuz. Kendinize engel olamıyorsunuz. Duygusal adımlar atmak isteyebilirsiniz. Duygularınızla hareket etmek isteyebilirsiniz. Çünkü yani şöyle bir şey diyorsunuz ki duygularımla hareket etmezsem acı çekecek gibi hissediyorum diyorsunuz ve o yüzden e, duygularınızla adım atacaksınız şeklinde gösteriyor bana. E, sizi çok üzen, sizi çok kıran böyle bir adam görüyorum ben. Normalde yaşça büyük birisi olabilir sizden. Hiç beklemiyorsunuz siz bu kişinin kırmasını ama sizi kırmış bu insan. Bakın onun hayatında sizin değerinizi, kıymetinizi bilmemiş. Yani daha çok kırmaktan öte durum bu. Yani değerinizi, kıymetinizi bilmemiş. Aranızdaki bağlantı her neyse. Yani bu işle ilgili bir bağlantı olabilir. Başka bir şey olabilir. Akrabalık olur, arkadaşlık olur. Ama bu kişinin e, yani sizinle alakalı değer kıymet bilmeden davrandığını görüyorum. Bu yüzden de ona kırgınsınız ve değerinizi, kıymetinizi anlamış, anlayacak yakında e, ve yedili bir zamanda e, sizinle iletişim kuracak. Tekrar bir şeyleri toparlay- toparlayalım diyebilir. Bu işle ilgili bir durumsa bakın e, sıkıntılı bir durum düzelebilir arkadaşlar. Yani kişi fark edecek bir şeylerin e, değerini, kıymetini, sizinle ilgili daha doğrusu. Ve ona göre de adımlar atacak. Sürpriz gelişmelere hazır olun bu anlamda. Evet sevgili ikizler burçları, şöyle kartlarımıza da bakalım mı? Kahve e, bakımımızı yaptık. Şimdi bir de tarot kartlarımızı yorumlayalım. Tarot kartlarımla da arkadaşlar e, sizin için aşk hayatınıza ve iş hayatınıza ayrı ayrı bakmak istiyorum. Öncelikle aşk hayatınıza bakacağım. Şöyle sizler için başlayalım. Aklınızdaki kişiyle ilgili diyorum. Bu partneriniz olabilir, sevdiğiniz insan olabilir. Ayrıldığınız birisi varsa ayrıldığınız insan olabilir. Ee, onunla ilgili bakalım. Şimdi arkadaşlar aşk hayatınızla ilgili Ya şöyle söyleyeyim, siz birbirinizi bir türlü tanıma fırsatı bulamıyorsunuz. Tam tanıyamıyorsunuz birbirinizi. Bunun etkisini her ikiniz de hissediyorsunuz. O diyor ki ben seni tam anlayamıyorum, tanıyamıyorum. Siz de aynı şey diyorsunuz ama sizin görüşmek için fırsatınız mı olmuyor? Yan yana mı gelemiyorsunuz? Yani iki taraf da böyle sanki bunu kabul etmiş, yan yana da gelemediğini kabul etmiş ve iki taraf da böyle e, birbirini tanımıyor henüz tam. E, ya da bilmesi gerekenleri bilmiyor. Ama bunu aranızda konuşacaksınız. Bakın, sizin birbirinizle ilgili özellikle yapmanız gereken konuşmalar var. Konuşmanız lazım. Arkadaşlar, diyalog yok sizin aranızda. Ee, konuşursanız bazı şeyleri çözeceksiniz. Birbirinizi dinlerseniz çözeceksiniz. Yalnız her iki tarafta diyor ki benim söylediğim, yani benim söylediğimi dinle. Her iki tarafta aynı şeyi söylüyor. Bakın, birbirinizle aynı frekansa sahip olduğunuzu görüyorum. Birbirinizin değerini, kıymetini bilmeniz, anlamanız gerekiyor ki öyle de olacak. O diyor ki sen benim şansımsın. Siz diyorsunuz ki sen benim şansımsın. Ama sizin aranızda bir iletişim kopukluğu olduğu için sıkıntılar yaşanıyor olabilir. Ya bir araya gelemiyorsunuz ya da ayrılmışsınız. Sırf birbirinizi anlamadığınız için, konuşmadığınız için olmuş bu. Ama e, bu durum değişir, dengeye gelir arkadaşlar. Çünkü e, biraz böyle bir e, sanki özleyeceksiniz birbirinizi gibi gördüm. Ondan sonra tekrar bir araya gelip e, konuşacaksınız. Yani güzel bir bağ var aranızda ama anlaşmazlıklar var. O anlaşmazlıklar da çözümlenecek. Evet, şöyle aşk hayatınızı yorumladığım sevgili ikizler burçları, bir de iş hayatınızla ilgili bakalım. Şöyle iş hayatınızla ilgili bakalım neler söyleyecek kartlarımız. Evet. Arkadaşlar, iş hayatınızla ilgili şöyle söyleyeyim. Yani sizden çok fazla beklenti var. O kadar yorulmuşsunuz ki bu sizin şu an çalıştığınız yerdeki kişilerin beklentisi de olabilir. Aileniz içindeki kişilerin beklentisi de olabilir. Çok sorumluluk yüklenmişsiniz ve herkes sizden bir şey bekliyor. Artık şunu diyeceksiniz: her şeyi benden beklemeyin. Her şeyi benden istemeyin. Benim sorumluluklarım artık biraz azalsın. Ben biraz ferahlamak istiyorum. Kafamı dinlemek istiyorum, rahatlamak istiyorum diyeceksiniz. Ve işle alakalı siz kendi beklentilerinizi, kendi umutlarınızı, kendi yapmak istediklerinizi konuşacaksınız, söyleyeceksiniz ve bunlar üzerinde duracaksınız arkadaşlar. Ve iş konusunda kendinize odaklanıp bir şeyleri güzelleştirmek istiyorsunuz. Bunu da yapacaksınız sevgili ikizler burçları. Bu güç Sizde yeterince var ve iş konusunda başarılar sizi bekliyor. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.